Merhabalar.
Herkese merhaba. Ee, geçen gün çektiğimiz videoda biz arkadaşlarımız, e, ailemiz için bir e, bilgi mahiyetinde olsun diye WhatsApp'tan e, görüntü e, göndermemiz çok zor olduğu için e, YouTube'a bir video bırakalım dedik. E, fakat bu video e, ikinci gününde bin görüntülenmeyi geçince bir açıklama yapma gereği duyduk. E, biz buraya neden geldik? Biz kimiz? E, ben kırk sekiz yaşındayım. E, doğma büyüme İstanbulluyuz. E, e, yaklaşık otuz senedir e, muhasebecilik yapıyorum. E, son dört beş senedir de bir mağazada mağaza sorumlusu olarak çalıştım. E, bu son dönemde artan kira zamlarından sonra ev sahibimiz e, evden çıkmamızı istedi. E, biz de bütçemize uygun kiralık ev bulamadık İstanbul'da. E, Ordu'da da eşim Ordulu. E, annesi ve babası koronada vefat etti, koronavirüsünden dolayı. E, böyle bir e, ev ve fındık bahçesi e, kaldı. Burası e, bakıma ihtiyacı olan bir yer ve e, fındıkların da toplanması gerekiyor ağaçta bırakmamak için. E, biz de burası boş kalmasın diye mecburiyetten dolayı e, buraya yerleşmek zorunda kaldık. Yaklaşık bir aydır buradayız. E, bir de oğlumuz var. O da e, onuncu sınıfa gidiyor şu anda. O da burada okula adapte olmaya çalışıyor. Biz de adapte olmaya çalışıyoruz. Biz yaklaşık bir on senedir buraya geliyorduk zaten yaz tatillerinde. E, alışık olduğumuz bir çevre. E, biz burada ne yapıyoruz? Şu anda <clears throat> e, ben çalışmıyorum. E, Ağustos ayında e, fındık e, hasadımız olacak. Onu bekliyoruz. Çünkü geçen sene e, ki işçilik maliyetleri çok yüksekti. Çok fazla para verdik. Onun için bu sene kendimiz e, fındıkları toplama kararı aldık. Ailece e, toplayacağız fındıklarımızı. Onun için Ağustos ayına kadar e, burada evle ilgili tamirat, tadilat işlerimiz var. Onları yapıyoruz. E, bahçenin bakımını yapıyoruz. E, Ağustos ayından sonra e, herhalde bir e, bir takım bir işler yapmaya çalışacağız kendimiz. E, Eşimin ekleyeceği bir şey var mı?
Vallahi genel olarak her şeyi anlattın. Yani herkes Ege'ye ve Akdeniz'e gidiyor. Bizimki bayağı farklı oldu. Karadeniz'e geldik. Tabii iklim ve doğa şartları biraz farklı diğer yerlere oranla. Bir de bizim gibi İstanbul'da doğup büyüyüp her şeyi böyle hazır tüketmeye alışmış insanlar için oldukça zor ama ben başaracağımıza inanıyorum. Neden olmasın? İnsanoğlu her şeye alışıyor. Kaldı ki gerçekten burada doğa muhteşem. Ee, tabii çok yeniyiz henüz ama geldiğimiz için hiç pişman olmadık. Yani iki ay kısa bir süre, belki bir buçuk aylık bir süreçteyiz henüz. Ama pişman olacağımızı da düşünmüyorum. Kışlar biraz burada zorlu geçiyor ama onun da güzel taraflarını görmeye çalışırsak eğer bence onda da sıkıntı çıkmadan o bölümü de atlatırız diye düşünüyorum. İnsanoğlu her şeye alışıyor. Önemli olan yer değil, kimlerle beraber olduğun, mutlu olmaya çalışmak. Bence güzel olacak her şey. Umarım herkesin de gönlüne göre olur. Herkesin de hayalinde olan şey aslında bunlar. İsteyen herkese nasip olsun.